Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün simit tadında poğaçalar yaptık. Beş çaylarınıza ve kahvaltılarınıza yakışacak olan bu tarifi denemenizi isterim. Hadi tarifimizin yapılışına geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine ilk önce bir paket yaş mayamızı şöyle elimizle ufaladıktan sonra içerisine koyuyoruz. Daha sonra oda sıcaklığında bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ilık suyumuzu, bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla yağımızı da ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. bir adet yumurtamızı da ilave ediyoruz.
这次我真的睡着了。
Ve elimizle iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tekrardan karıştıralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Unumuzu tekrardan yavaş yavaş ilave edelim. Unumuzun markasına göre koyacak olduğumuz miktar değişir. Onun için azar azar ilave ediyoruz. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Şöyle tekrardan yoğuralım. Hamurumuzun kabarması için yarım saat dinlenmeye bırakalım. Şöyle üzerini örtelim ve dinlenmeye bırakalım. Evet, hamurum bu şekilde kabardı. Şöyle havasını alalım.
这一次我真的睡着了。
Şöyle tezgaha döküyorum.
Şöyle elimle toparlıyorum. Hamurumu şöyle bir kenara aldım. Şöyle çok sert olmayacak, böyle biraz ele yapışan bir hamur olacak. Şöyle elimle mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Şöyle açıyorum. Şöyle iki kenarını bir araya getiriyorum. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsiye şöyle diziyorum. Yine aynı böyle
这次我真的睡着了。
mandalina büyüklüğünde alıyorum. Bu şekilde şekil yapıyorum ve böyle tepsime diziyorum. Poğaçalarımıza bu şekilde şekil verdik. Şimdi de şekil verdiğimiz poğaçaları önce pekmezli suya, burada üç kaşık yemek kaşığı pekmez ve yarım çay bardağı su var. Hepsini bir karıştırdım. Şimdi de bu şekilde susama batırıp tepsiye tekrardan yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde önce pekmeze, arkasından susama batırıyorum. Bu şekilde tepsiye diziyorum. Poğaçalarımın hepsini önce pekmeze sonra susama buladım ve hepsini tepsiye dizdim. Şimdi de yüz seksen derecelik fırında yarım saat kırk beş dakika pişmeye gönderiyorum. Simit tadında poğaçalarımız servise hazır.
这次我真的睡着了。
Bir sonraki tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.